Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir YouTube videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğum, birçoğunuz zaten tanıyorsunuz. Gaziantep'in tanıtılmasında birçok emeği geçen benim çok değerli dostum sevgili Emre Kara. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bize çok farklı bir şey yapacaksın herhalde Erkan abi.
Evet, sen kavurma istedin. Sen öyle istediğin için.
Abi Antepliler için vazgeçilmez bir şeydir kavurma. Madem bir video çekeceğiz dedim. Gaziantep'liler için çok özel olan, yani özellikle sabah kahvaltısında yenilen ve kebapların öncesinde yarım yediğimiz
Kebapların öncesinde az yediğimiz, evet.
dediğimde zaten birçok Antepli anlamıştır. Ciğer kavurma yapalım dedim abi.
Evet, karaciğer kavurması.
Normalde biz onu
Normal aslında hepimizin yaptığı bir karaciğer kavurması vardır. Yani e, akciğerle yapılır. Biz biraz da karaciğer katacağız, diğerlerinden katacağız. Daha özel bir şey yapmış olacağız.
daha önce yemiştik abi, çok beğendim. Çok lezzetliydi. Şimdi tekrar herkes görsün abi, yapalım.
Bunu da herkesin görmesi gerektiğini istedim.
Nasıl yapıldığını da görmüş olsunlar.
Tamam.
İzleyenler de istifade etmiş olsun abi.
Tamam. İnşallah beğenirsiniz. Başlayalım.
Başlayalım abicim.
Başlayalım, buyurun.
Abi öncelikle şey yapalım istersen. Sen böyle takım halinde getirmişsin. Bunun üzerinde neler neler var izleyicilerimize anlatalım teker teker.
Tamam, anlatalım. Şöyle bırakayım o zaman.
Kavurmamızın içine neler girecek onları da anlatalım abi.
Kavurmamızın içine ne girecek? Yağ olarak bunu kullanacağız. Ciğerin, ciğerin kendi yağı, evet, çöz.
Ciğerin kendi yağı.
Sonra akciğerini atacağız. Paf ciğer diyoruz biz ona. Akciğerini atacağız. Sonra yürek atacağız. Böbrek atacağız. Dalağını da katacağız içine.
Karaciğerimiz de
Sonra en son karaciğeri atacağız. Çünkü bazılarının pişme süresi diğerinden farklı. Onları ayarlayabilmek için böyle sırasıyla atacağız. Yavaş yavaş pişireceğiz.
pişme süreleri farklı olduğu için ayrı ayrı atacağız abi.
Ayrı ayrı atacağız ama benim senden de bir isteğim olacak. Sen de bir şeyler yapacaksın. Mesela onu tamam.
Tabi tabi zaten önlüğü giydiğime göre ben mutlaka bir şeyler yapmalıyım abi.
<laughs> Aynen çalışmalısın. O zaman başlayalım.
Çalışacağım abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim, evet. Şimdi önce bu yağı doğrayacağız. Sonra biraz küçülteceğiz bunu, zırhlayacağız. Atacağız, sonra diğerlerini, o biraz eriyene kadar, biraz pişene kadar diğerlerini yapmış olacağız.
Sıra sıra gidiyoruz o zaman.
Aynen.
Bu abi tezgahımızda olmuyor değil mi ama bu yaptığımız ciğer
Tezgahımızda var ama yani normal sattığımız kavurmadan bunun farkı, bunu biraz daha yoğun yapacağız. Yani tezgahımızda olan şeyler zaten hepsinden var ama biz biraz daha bunu yoğun yapmış olacağız.
bu yoğunlukta dışarıdan gelenler için biraz şey olur değil mi?
Tabii yapabiliriz.
Ağır olur abi.
Ağır olur, evet. Hani nasıl diyeyim, e, biz alıştığımız bir şey ama dışarıdan gelen biz seviyoruz, evet.
Seviyoruz abi. Yağlı yağlı.
Misafirlerimizin tamamı, misafirlerimize senin de söylediğin gibi biraz ağır gelebilir.
Sakatatları açık.
Videonun sonunda bunu yiyeceğiz ya, bakalım sen ne atacaksın içine, ben ne atacağım. Tercih meselesi yani bunlar.
Ben abi böyle şeylerde biraz da şey yaparım. Böyle sevgili Abdullah Apuan abim bilir.
Ay ay ay, kendisini de yad edelim. Benim de çok sevdiğim, hem usta dediğim hem kişiliğine hayran olduğum bir adamdır Abdullah abi.
Ben böyle şeylerde ustaların damak lezzetine güveniyorum abi.
Evet.
Abdullah abiyle bir yere gittiğimiz zaman ya da bir şey yediğimiz zaman önce bakıyorum o ne yapıyor, arkasından ben de aynısını yapıyorum.
<laughs> Tamam, kopya çekiyorsun.
Farklı farklı lezzetler. Aynen abi.
Tamam peki.
Ata da abi iyi gözlemci arkadan. Bayağı güzel bir gözlemliyor.
Evet.
Ustalığı alacaksın herhalde Ata.
E tabi veliahtım zaten. Öğrenmesi, ben ne öğrendiysem babamdan öğrendim.
Baban da mı aynı işi yapıyordu abi?
Tabii babam, ben usta diyorum.
Al.
Ben ne öğrendiysem şu anda kişiliği de dahil, yaptığım yemekler de dahil, işletmecilik de dahil ondan öğrendim. Ya şimdi aktif olarak çalışmıyor ama biz arada kontrol eder, gelir, eksiğimiz varsa onu söyler, yapmamız gerekenleri söyler gider.
İyi ne güzel abi. Sen babandan aldın.
Aynen.
Ata da senden alacak inşallah.
Mesela buraya geldiğinde nerede çalıştığını sen biliyorsun. Sevgili izleyicilerimize söylesin, nerede çalışıyorsun?
Mutfakta ustaların yanında, halfelerin yanında.
Yani böyle ben babam buranın sahibi falan diye oturmak var mı?
Asla öyle bir şey yok.
Çalışacaksın, öğreneceksin.
Aynen ben de denk geliyorum abi. Geldiğim zaman Ata maşallah hiç boş durmuyor yani.
Evet. Aynen.
Sürekli bir şeylerle meşgul uğraşıyor. E peki Ata okul nasıl gidiyor? Sen böyle gel istersen bu tarafa. Okula da devam ediyoruz aynı zamanda. Buraya da devam ediyoruz.
Aynen abi.
Okulu aksatmıyoruz değil mi abi?
Boş ol. Hayır, aksatmayacak olur mu? Evet, bu hazır. Tüpümüzü yakalım.
Ben açayım abi.
Evet.
Yardımcı oluyorum şu an sana.
Tamam, önce tüpü yakalım.
Sürekli karışması mı gerekiyor abi bunun?
E tabii yani biraz biraz uğraşmamız gerekiyor bununla.
Şimdi akciğerini alıyoruz değil mi abi?
Aynen. Aynen onu.
Onun da pişme süreler, süresi diğerlerine göre biraz uzun oluyor.
Tabii. Uzun olduğu için bunu alacağız.
Peki abi bunların hepsinin kebabı var mı? Hepsinin kebabı oluyor mu bunların?
Hepsinin kebabını seninle yapmıştık hatırlarsan.
Yani e, burada boşa giden bir şey var mı abi? Mesela bak şöyle gırtlağı falan da var.
Hayır.
Onun için <laughs> Antep'te gırtlak kebabı da var.
Gırtlağınla yeriz, gırtlağınla yeriz eskiden. Aynen. Eskiden, eskiden daha çok yenilirdi ama kebabı var yani.
Sakatat sevenler için Ciğerci Mustafa'ya mutlaka uğramalarını tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Rica ederim abi. Akciğerin dürümünü abi ben fazla rastlamıyorum ama tezgahlarda ya.
Akciğerin dürümü sadece kendi dürümü olmaz. Cartlak kebabı dediğimiz var ya, cartlak kebabı dediğimiz olayın içinde olur. Cartlak kebabının içinde hepsi olur. Yürek, böbrek, dalak, karaciğer, akciğer.
Bir gırtlak eksik herhalde abi.
Hayır, gırtlak olmuyor. Onu ayrı kebap yapıp yiyoruz. Abi yemeğe karıştırman lazım senin, olur mu?
Niye? Karıştırıyorum abi hemen.
Tamam.
Şimdiden mis gibi kokmaya başladı abi bu ya.
Aynen. Bunu kuyruk yağıyla yapan da var. Ama ben e, ciğerin kendi yağıyla tercih ediyorum. Kokoreçe lezzet veren yağlardan birisidir. Kokoreç bununla yapılır tabi.
Kokoreçin içinde Abi bu biraz yorucu bir şey olsa gerek herhalde abi ya.
Biraz yorucu bir şey, et gibi de değildir.
Yor.
Bu biraz daha böyle elastik olduğu için zor olur.
Aslında ben şeyi sordum abi, zırh vurmanın zorluğunu sordum ya. Zırh vurmak.
Evet, zırh vurmak ayrı bir ustalık ister. Öyle kolay bir şey değildir yani.
Nefes nefese kaldı baksana. <laughs> Suyunu bıraktı abi bu.
Tamam, hazır.
Hazır mı akciğerimize gel.
Hazır.
Ee, şimdi sırada yürek mi var abi?
Tabii şimdi sırada yürek var, böbrek var. En son karaciğerini atacağız.
Karaciğer en hızlı pişiyor diye
O çok çabuk pişer, evet, onu en son atacağız.
onu en sona atıyorum.
Nasıl oldu?
Rengi döndü abi iyice. Şöyle bir yakından gösterebilir miyiz?
Tamam, hemen. Hemen geliyorum.
Sıra böbreklere mi geldi abi?
Aynen böbreklerini ayıtlayacağız. Onları da böyle ince ince doğrayacağız.
Şimdi o böbreklerin dışında da bir zarı oluyor değil mi?
Evet, dışındaki bize tabii bunları almamız lazım.
Sen onları alıyorsun.
Evet Emre kardeşim, böbreği de doğruyoruz.
Abi bir daha biz Kurban Bayramı'nda hemen şey yeriz, ciğer yeriz şeyin arkasından değil mi?
Aynen. Ya et e, ilk koyun kesildiğinde tabii ki biraz daha sert olur.
Gaziantep'te deriz.
Hani imkan ciğer, yürek, böbrek, dalak, sakatat tarzı hazır olduğu için biz de öyle yaparız ya. Hemen e, şeyini yeriz yani.
Bundan taze taze yenmesi daha güzel oldu ama etin biraz dinlenmesi gerekiyor.
Tabii. Et bir gün dinlenirse çok daha güzel olur, daha lezzetli olur.
Abi peki bu kadar fazla malzeme koyduk. Bunun ismi ne olacak? Buna bir de isim bulmak gerekiyor.
İsmi bulmak gerekiyorsa buna ne diyelim? Cartlak kavurma diyelim. Cartlak kebap şeklinin kavurma şekli bu.
Kebabın içinde olan her şey bunda da oldu zaten.
Hepsi bu olduğu için.
Zaten kavurma oldu abi o zaman.
<laughs> Aynen.
Hadi.
Evet. Bunda yürek ve böbreği de atıyoruz.
Ciğerci Mustafa'ya tescilleyelim abi bunu.
<laughs> Hatta senin Instagram'da da bunun videosu var. Kısa bir video yapmıştık değil mi?
Evet. Aynen bu uzun hali oldu abi. Nasıl yapıldığını da görmüş olsunlar bari.
Aynen.
Orada da çok sorun olmuştu. Bu kavurmayı nasıl yaptınız, nasıl oldu diye.
<laughs> Evet.
Abi bu vesileyle de göstermiş olalım. Instagram'da bunun kısa halini paylaşmıştık arkadaşlar. Uzun ayrıntılı halini de görmek isteyenler Ciğerci Mustafa YouTube kanalına abone olarak izleyebilirler oradan.
Tabii Emre Kara nokta com'a da hem üye olup hem beğeni, yorum yapmalarını rica ediyoruz. Enfes bomba videolar Emre Kara nokta com.
Gaziantep'i güzel bir şekilde tanıttığımızı.
İnşallah. Eğer becerebiliyorsak ne mutlu bize. Tabii bu arada sevgili takipçilerimizden bir ricamız olsun. Ee, içeriğimiz çok aslında yapabileceğimiz ama sizin sevdiğiniz, yapmamızı istediğiniz bir video varsa lütfen oraya yazın. Bir dahaki sefere de onu çekelim. Hem de siz görmüş olursunuz.
Vay, Erkan abiden abonelerine jest.
<laughs>
Erkan abi bana yardım edebilir misin? Ben biraz yoruldum.
Tabii.
Erkan abi doğruyor ama ben yoruldum.
Tamam. <laughs> Ya ben her hafta e, senin gibi önemli insanları misafir etmekten mutluluk duyuyorum. Çünkü böyle yalnız bir şeyler paylaşıp yalnız bir şeyler anlatmak bana göre değil aslında. O yüzden böyle
Biraz daha muhabbet havasında daha güzel olur.
muhabbet havasında biraz eğlenceli geçsin istiyorum. Sana da tekrar teşekkür ederim. Beni kırmadın.
Rica ederim abi, ne demek. Ben teşekkür ederim ben davet ettiğin için. Abi peki senin YouTube kanalında neler olacak?
Benim YouTube kanalımda neler olacak? Her hafta, her çarşamba beş gibi işte farklı konuklarla, farklı lezzetlerle biraz kendimizi tanıtacağız. Biraz Gaziantep'i tanıtacağız. İnsanların Gaziantep'e ziyarete gelmelerinin, gezmeye gelmelerinin sebeplerini anlatmaya çalışacağız. Yani Gaziantep'te sadece kebap, baklava, kadayıf olmadığını göstermeye çalışıyoruz. Yani benim tek amacım şu anda o.
Bence de yok abi zaten. Şöyle kebapçıyı görün arkadaşlar. Şöyle arkamızda tarihi bir konağın içinde.
Evet.
Yani direkt tarih koktuğu buradan belli oluyor ya bu şehrin. Arkamızda Gaziantep Kalesi var. Yani bu şehrin her tarafı bir tarih.
Evet, gerçekten öyle. Çok önemli kültürlere ev sahipliği yapmış bir şehirdeyiz.
Gaziantep'e gelmek için insanların birçok nedeni var değil mi abi?
Birçok nedeni var, evet. Her videomda elimden geldiği kadar söylüyorum.
Bence Gaziantep'e gelmek için bir neden daha çıkıyor abi.
<laughs> Evet, evet, evet.
Cartlak kavurma.
Aynen, cartlak kavurma. Bunun ismini beraber bulmuş olduk seninle.
Ben devam edeyim görevimi abi.
<laughs> Tamam peki.
Peki abi YouTube kanalımızda hep kebap üzerinden mi gideceğiz?
Hep kebap üzerinden değil, Gaziantep'e özgü olan yemekleri yapacağız. Gaziantep'e özgü yemekler nedir? Mesela bizim e, çiğ köftemiz kendimize has. Tamam, Adıyaman'da, Urfa'da onların da çok lezzetli yemekleri gibi çiğ köfteleri de meşhurdur.
Tabii diğerlerinden farklı.
Ama biz de kendimize has yorumluyoruz onu. Onu yapacağız. Mesela bizim yuvarlamamız var. Yani bizim patenti de bize ait olan.
Antep yuvarlama.
Tabii Antep yuvarlama yapacağız.
Tescilli bir lezzetimiz abi.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptığımız videoda birçok insanın emeği var. Dijital hikayelere <laughs> kavurmamızı karıştırdığı için teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapalım abi?
Ne yapalım? Ee, kavurmamızın biberi ve soğanını doğrayalım, hazır dursun.
İçine biber ve soğan da girecek abi.
Tabii onu kattıktan sonra zaten masamızı, yani yemek servis haline gelecek.
Abi bu biberler çok acı olmasın bize. Bizi yakar.
Yok, bunlar hayır, bunlar acı biberler değil. Bunlar sadece tadını verecek, rengini verecek. Çok acı değil. Ya çok acıdan kastın böyle yakacak derecede değil de e, damağımızda az da olsa böyle bir, bir acılık bırakacak. Ama tabii tatlı acı.
Tatlı acı oluyor abi. O güzel oluyor, onu seviyorum ama aşırı acıyı sevmiyorum abi.
Aynen. Aynen.
Abi bu arada biz ata doğrayacak dedik ama sen şeyle kendini kaptırdın.
Evet, evet ben hızımı alamadım. Tamam, soğanını Ata'ya, Atabey'e doğrayalım.
Hızını alamadın. Soğanı da ata geçsin abi.
Evet Atabey, sen de kavurmamızın soğanını hazırla.
Baharatlar en sona mı atılıyor abi bu arada? Ata doğrarken ben de sana sormuş olayım.
Baharatlar, evet, bu şeyleri kattığımızda
Tutayım abi ben sana böyle.
tabii bunun piştiğini nereden anlayacağız?
Nereden anlıyoruz abi?
Şu gördüğün hafif böyle yağ, su, yunu salmış olacak ya, bu biraz daha siyah, siyahlaştığında kavurmamıza pişmişsin diyeceğiz. Sen hazırsın.
Ondan sonra mı şeyini atacağız abi?
Ondan sonra baharatını ve soğanını, biberini atacağız.
Onlar çabuk solar zaten.
Onlar çabuk solar, evet. Bir iki karıştırıp ağzını kapatıp altını kısacağız. Ortalama yedi sekiz on dakika sonra yemeğimiz hazır.
Abi peki sen nasıl başladın bu işe?
Ben nasıl başladım? İlkokula giderken Atadan çok küçüktüm. İlkokula giderken babamla beraber boş olduğum okul, mesela sabahçıysam öğleden sonra, öğlenciysem sabah babamla dükkana giderdim. Ha, hangi işi yapmaya başladın dersen, evet, ayran bardağı yıkayarak, ayran satarak başladım.
Aynen, aslında onu sormak istediğim oydu abi. İşin bulaşığından, ayran satarak.
Tabii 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 ya, çocuksun, yapabileceğin şeyler sınırlı ama bir faydamız olsun. Bir şeyleri öğrenmek zorundayız. O zamanki hayat şartları öyle. Ne yapalım? İşte ayran satıyorduk, ayran bardağı yıkıyorduk. Öyle başladık. Sonra soğan, <laughs> aynen, soğanları soymaya başladık.
Bence güzel bir başlangıç olmuş abi.
Küçük küçük domates doğramaya başladık falan filan. Babamızın izinden
Kaç yaşında başladın abi o zaman?
işte on yaşlarındaydım yani. Zaten ilkokul mezunuyum. İlkokuldan sonra okumadığım için komple dükkana gidip gelmeye başladım. Ondan sonra böyle yürüdük, öğrenmeye başladık.
Abi herhalde o senin bahsettiğin siyahlığı yakaladık şimdi.
Aynen vallahi sen bu işin ustası olma yolunda emin adımlarla ilerliyorsun. Bu şu anda hazır.
Hazır mı abi? O zaman şeylerimizi mi katıyoruz?
Evet, bunun aynen biberini, biberini katalım.
Malzemelerimizi katıyoruz. Tamam, ben bunu bir tur karıştırayım abi.
Soğanını da katalım.
Aynen.
Kat, hepsini beraber karıştıracağız. Baharatlarını atacağız şimdi. Biraz kırmızı biber. Rengini çok güzel yapacak. Bu arada biberimiz acı değil arkadaşlar. Ne kadar biber attı falan gibi yorumlar yapılacaktır. Biberimiz tatlıdır.
Biberlerimizi bu acılık vermiyor çok.
Yani evet, biraz, biraz karabiber attık ve kimyon. Kavurmada çok güzel olur.
Ben de yakıştırıyorum ama kavurmada, ciğerde kimyon güzel oluyor.
Evet, çok güzel olur.
Karıştırayım abi şimdi.
Evet, bir defa kendini karıştıralım. Altını da kısalım. Ellerine sağlık.
Tamam oldu mu abi, yeterli oldu mu bu kadar?
Bence tamam oldu. Şimdi bunun kapağını kapatalım.
Kalsın mı?
Kalsın, kalsın. Kapağını kapatalım. Bir on dakika sonra hazır olacak.
Abi biz bu on dakika süreçte de gidip içeride pidemizi kendimiz yapalım.
Pide yapabiliriz. Evet, Antep'in e, o sevdiği tırnaklı pideden yapalım. Hem de böyle küçük bir mola vermiş olalım. Çünkü buna yapılacak bir şey yok. Bu on dakika böyle kısık ateşte kendi kendine olacak.
Bu on dakika pişerken
Evet, o zaman ekmeğimizi yapalım.
yapalım abi.
Buyurun.
Burada yardım edebileceğim pek bir şey yok ama ustamızı izleyebilirim. <laughs>
Benim de çok e, aslında yüzde yüz bilmediğim bir iş ama pişirmeyi falan beceriyorum, yapıyorum yani.
Seni ocağa aldık abi, hoş geldin.
Aynen.
Eline sağlık ya.
Antepli olan gurbetten bizi izleyenler abi şu an hiç çekiyor.
Aynen değil mi? Tırnaklı ekmek.
Tabağı seçin. Dışarıya çıkınca çekecekler. Şimdi değil de. Ekmeklerimiz gibi ekmeklerimiz de taze taze.
Tabii biz kendi
Ciğerci Mustafa'da çıkıyor değil mi? Ama burası Ciğerci Mustafa'nın içi, izleyiciler belki bilmiyordur.
Tabii biz kendi ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz.
Burası kendi fırınımız.
Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hazır. Yemeğimiz de hazır. Şimdi tadım ve sunuma geçiyoruz. Emre Bey, ekmekler sizde.
Tamam abi, şu an en sevdiğimiz kısma geçiyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet, kavurmamız hazır.
Oo, mis gibi de koktu abi.
Kendi kendine geldi. Bize birer tane şimdi kavurma ver. Şöyle. Tamam. Ama sen önce senin alman lazım bunu.
Hatta ben de alayım.
Tamam.
Ben alayım ama önce sen yap abi.
Tamam. Tamam babacığım.
Rengi bile çok güzel abi ya. Işıl ışıl ediyor.
Evet, çok güzel. Kapağını kapatalım. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Şimdi herkes kendine göre dürüm yapar demiştik. Ben nasıl yapacağım?
Ben bakayım sana.
Şöyle bırakayım, sevgili dostlarımız da görsün. Vazgeçilmezidir soğan piyazı. Şöyle soğan piyazı. Çok az lahana koyacağım. Çok az. Nane. Limon.
Ben de seni takip edeyim abi o zaman.
Tamam.
Biraz soğan piyazı. Tamam abi.
Of.
Lahana. Ne istedik abi?
Evet, nane. Ben biraz kimyon atacağım. Biraz da karabiber.
Ben de rica edebilir miyim abi? Benimkine vereceğim abi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Karabiberimiz, kimyonumuz. Tuzunu tadına bakmadan atmıyoruz.
Tuz hiç yapmayayım abi. Ben tuzunu attık ya, bana yeterli bence o.
Aynen. Limon sıkmadın ama limon önemli.
Evet. Abi artık yiyelim bence.
Bence de yiyelim artık. Evet, tadalım.
İçi dolu dolu bir durum oldu abi. Herhalde her şeyi kendiniz yapıyorsunuz abi. Turşuyu da annenle beraber yapmışsın. Sen söylemiştin.
Evet. Buradan da anneme bir selam göndermiş olayım. Çok güzel turşular yaptı bize bu yıl.
Ellerine sağlık abi. Gerçekten çok lezzetli.
Evet, çok lezzetli bir turşu yaptı. Gelen misafirlerimiz soruyorlar bu turşuyu nereden aldınız alalım diye ama annemin yaptığını söylüyorum onlara, gerçekten çok beğenildi.
O zaman yemeğe devam mı abi?
Aa, ne güzel ya. Neler yiyorsunuz böyle maşallah. Beni mi kıskandırıyorsunuz yemekteyiz?
Ökkeş abi hoş geldin. <laughs>
Peki açık alanda kavurma daha mı güzel oluyor?
Aynen evet abi. Nasılsın Ökkeş abi?
Bomba gibi.
Maşallah abi.
Helop yani.
Maşallah var abimin ya.
Formundasın yine.
Her zamanki gibi.
Aynen. Peki.
Ama bir şey söyleyeceğim, burada söylemek zorundayım. Yemekteyiz de de söyledim. Nimetin kötüsü olmaz. Kötü olsa nimet olmaz ama bu da fazla güzel. <laughs>
Aynen. Aynen abi. Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederiz abi.
Ökkeş abi, bir tadına baksana, bir yarım verelim.
Ben şu anda çok doluyum, yiyemem, yoksa ben yerim.
Peki, peki abi.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sevgili Emre Kara'ya huzurlarınıza tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Böyle lezzetli bir programa konuk olmak çok iyiydi.
Aynen. Ne demek? Allah razı olsun. Artık alışılagelmiş şeyler söyleyeceğim. Emre Kara ve Ciğerci Mustafa hesabına abone olmayı lütfen unutmayalım. Beğeniler ve yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Farklı videolarla her hafta karşınızdayım. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.